Baharın mutlu günü, yurdumun kutlu günü, neşelerin düğünü, güzel 23 Nisan. İnanarak yürekten, hız aldık Atatürk'ten, bizi ona yükselten bir el 23 Nisan. Bugün 23 Nisan, Atatürk'ten armağan, sevinelim, coşalım, neşelenelim, taşalım. Kağıt fener yapalım, sınıflara asalım, süsleyerek her yanı kutlayalım bayramı. 23 Nisan, yurdu koruyan, yarını koruyan sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolu tut. Türklüğe umut, sen ol çocuğum. Bizi kurtaran, önderliğe inanan, sözünü tutan sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, yarın büyürsün. Her işte üstün sen ol çocuğum. Çalışıp öğren, her şeyi bilen, yurduna güven sen ol çocuğum. Nasıl bayram etmez, sevinmez insan. 23 Nisan bu, 23 Nisan. Türklük gerilmiş, çaresiz kalmış. Götürmüşken üç kıtaya şeref, şan. Kalmış bir sultanın keyfine işler. Nice yıllar olmuş Türkler perişan. Gittikçe kuvvetsiz, çaresiz kalmış. Dört yandan üstüne saldırmış düşman. Milleti yüzüstü bırakıp kaçmış. Canının derdine düşmüş de sultan. Ansızın işlerin başına geçmiş, milletin bağrından kopan kahraman. Başlamış bir ölüm dirim kavgası. Sultana isyan bu cihan isyan. Millete öyle büyük, baş öyle büyük. Bakmış, parmağını ısırmış cihan. Ana toprak için, al bayrak için. Tepe tepe gövde, dere dere kan. Türk hak edince egemenliği, açılmış önünde bir şanlı meydan. Kimsenin keyfine boyun eğmek yok. Toplandığı tarih 23 Nisan. Milletin adına Millet Meclisi, milletin isteği olsun her zaman.